Herkese selam. Salçalıklarımız hazırlanmış.
Salçalarımız hazırlandı.
Bunlar şimdi doğrandı. Kaç gün bekliyor suda?
Ya 3 gün de yarın bekleyecek.
Çekilecek mi?
Çarşamba kaynatacağız. Çekilecek. Çekici gelecek.
Şimdi tavuklarımızı bir dışarı salak arkadaşlar.
400 kilo orası.
Ha. Bu tarafı da plastik ızgara yapacağız.
Hadi herkese hayırlı akşamlar.
Şunları mı boşluyor?
He, onlar boşlansın bugün. Dün şura boşlandı ya. Bugün de onlar çıksın dışarı. Hadi kuzum, hadi çıkın.
Gel çıkıyorlar mı kendileri?
Yok. Kovalarsan çıkıyorlar ya oğlum.
Neyse çıkarlarsa ya da çıkarmayak mı?
Hadi ben vereyim mi?
Geç mi oldu saat?
Gel çıksın çıksın biraz. Yok yok. Hadi çıkın kızım biraz hadi. Hadi kızlar, hadi kuzular, hadi kuzular. Hadi kuzularım maşallah yumurtalarınızı sizi severim benim. Şimdi onları alacağım ya, siz dışarı çıkabilirsiniz. Hadi çıkın.
Çıkmıyorlar ya.
Hadi. Hadi çıkın kızlar hadi. Hadi çıkan çıkar hadi. Çıkın hadi.
Ya bu tarafa gel anne.
Hı, yok ama yumurtaları kıran iyi. Ya çıkıyordunuz hadi çıkın bakalım ya. Tamam horoz çık da gelsinler baba hadi ya. O horoz çıkmayı bilmiyor. Tamam. Gel ya biz yumurtayı toplayak da kendileri sonra çıksın.
Horoz çıkmazsa çıkmaz ha. Hadi bakalım.
Ki şimdi kırarlar oğlum da. Şu ayağıma takılıyor da takılıyor da ben.
Kurşun o ya. Takılma bırak elleme.
Hı.
Kırılmış mı?
He.
Niye üstüne basmışsınız? Kırılmış.
Atıyorlar nasıl atıyorlarsa. Bismillahirrahmanirrahim maşallah maşallah. Şu da yalan, şu da yalan. Hı. Tamam tamam. Hı. Hı. Tamam maşallah. Sabah toplamıyoruz. Karnı şey olmasınlar ama daha çoğunu yediler. Her gün 2-3 taneden fazla yiyorlar. Hı. Tamam. Hadi maşallah. Hadi kuzum çıkın dışarıya. Neye korkuyorsunuz ya? Şimdi toprakla nasıl böyle belengile şu toprağa. Güllerin dibine geçtiler ki. Nasıl çiçekleri?
Odaya girmesinler.
Çiçekleri yiyorlar arkadaşlar. Ben de şöyle gidiyorum daha. Heh. Bunlar dün epey gezdiler. Haydi. İlk üç tanesi korkuyor. Hı. Hadi size de maşallah. Hı. Şunlara bak Mustafa maşallah. Sivriliklerine bak. Bir de dolu ki.
Su seklerin herhalde.
Hı.
Tamam. Buraya da gel bak.
Renkli yumurtalar büyümüş herhalde.
Evet. Ya bir gün ufak, bir gün şey büyük oluyor. Hı, hiç belli olmuyor yani.
Tavuklar da iyi, öksürük, tıskırık hastalık yok herhalde.
Yok, bir tanesi var hırlayan.
O da şey, gözü kör olan mı?
Hı. Yok, o iyi. O sağlam. Evet.
İyi.
Maşallah.
Sallama.
Hı. Kuzular, siz dün yediniz değil mi dışarıda?
Şunları çıkarak dışarıya.
Ay nasıl domatesin şeylerini yediler bir görseniz değil mi?
Çekirdekleri mi?
Evet.
Ha, o çıkan çekirdekleri de bunlara ver. Günlük azar azar.
Öyle mi?
İyi değil mi?
Ha, komşu gelmiş ki getireyim mi diye de baban da yok dedi. Kime de yarın veririm bunlara.
Hayır, hepsini bir verme.
Al. Dün verdim. Az az verdim.
Azar azar.
Evet.
Şurada bir fırça sapı yok mu? Fırçayla çıkartayım bunları dışarıya.
Şimdi şuraya koyayım yumurtayı da.
<sighs> Kapıyı dört tane var. Buraya da plastik ızgara almak lazım. Hadi. Bak arkasına git. Hadi. Horoz çık dışarı.
Biraz ekmek atayım onlara. Fare gibi. Gel, gel bücür gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel, al. Al gel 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 gel.
Heh.
Gel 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 gel. Orayı örtelim Mustafa da girmesinler. Yumurtlamazlar da bu saatten sonra artık. Biraz yesinler. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Evet evet gel. Bak bak onlar nasıl geliyor. Nasıl eşeliyorlar bak bak.
Birinin gözü görmüyor hangisi?
Evet.
Gel. Gel kızlarım, gel. Gel kuzularım, gel.
Şu güllerin dibinden çıkarak da oymasınlar.
Bir şey olmaz ya. Bullere zarar vermiyor oğlum. Düz diyor onun için. Gel al. Gel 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 gel. Gel kuzular burada bak. Bak bir tanesi var orada bak. Gel al kızım gel. Gel. Oo. Onun ay mide boşalacak.
He.
Boşaltayım onu ben hemen öğrendim he.
Gene mi dolmuş? Gene mi dolmuş?
Al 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 al.
Onun demek ki bağırsakta sıkıntı var.
Var var gel. Boşalmıyor kuk diyor baksana. Dur kızım dur oğlum dur. Dur yavrum dur. Dur yavrum dur. Heh. Boşaltayım.
Anne şuraya şuraya. Ayağından tut, ters çevir. Yavaş yavaş masaj yapar gibi. Annemin kavun kursağı şişmiş arkadaşlar. Bak şimdi. Dur da göstereyim onu da.
Tamam gelin. Bak kızım rahatsın ne kadar yedin içtin sen.
Ayağından tut, iki ayağından anne.
Hı, ayaklarından mı?
Bak çıkıyor. İki ayağından tut. Ters çevir. Bırak.
Geçen bu çıkardı ben çıkarıyordum.
Ha.
Hadi kuzum, hadi kuzum, hadi kuzum. Hadi.
Dik dik ha.
Tamam hadi. Hadi.
Tam diksen anne.
Diktim ya oğlum.
Ha.
Boş mu ki? Hı. Ondan atıyor. Hı. Hı. Yolda yürüyemiyor ya. Hani o gün çok çıkardıydı.
Bırak tamam ya, çıkmıyor.
Hı.
Çıkmıyor tamam.
Hı. Şundan içi arasına bırakak.
Şişmiş.
Ya ay hep gittiler maşallah bak.
Bak. Heh, ben sürdüm oraya doğru.
İyi olmuş ha.
Toprakta.
Ha.
Toprağa alışsınlar.
Ben kişeliyordum anca elimle ya.
Yok yok.
Gel kızım sen de onlarla. Ha bak orada ekmek ufağı falan çok var.
Ha.
Hı. Oo, bak size tam size göre yemler, şeyler.
Koy oraya.
Hadi bakayım hadi. Hadi. Ha, tamam. Bunun tüyü mü dökülüyor ne? Vay yürüyor. Çok ağır vay. Tepesinin üstüne dikiliyor. Oo iyi oldu. Sebzelerini oraya açtık da gitmezler inşallah oraya.
Şunu al bakayım. He?
Sebzelerini o şeylerini kesti baban çıkardık ki etrafındaki kurulukları. Hadi çiçeklere doğru gidin de yiyin.
Ha, tamam orada oyalansınlar.
Tamam. Azıcık doysunlar oradan. Güzelce. Hı. Şimdi gelirler buraya. Biz onları güzel hep domates şeylerinden besledik. Hep kestiklerimizini.
Buraya mı attın?
Gerisi attık yok.
Bak iki tanesi burada daha tavuğu.
Çöpe attık. Onlar buraya deşelesen boş ver toprağa yaşı bak. Bak.
Yaş, kovala da yaş taşı itmesinler.
Yok ya bir şey olmaz bu.
Dur bak.
Deşelemesin oğlum deşelesin ya.
Hadi. Siz de yaş.
Hep yaşta arıyorlar. Ne yapsın? Ayağıma bir şey döküldü şimdi.
Çarşamba günü kaynattık da.
Ha burada domatesler var.
Attım bunu.
Ama
Yemezler diye yani şey fazla etsin yemesinler diye. Kuzular. Kuzular. Neredesiniz? İçeri mi girdiniz yine?
yumurtalar bu kadar çıktı. Bugün bağa geldim şehirden de annem de yumurta toplayacağım dedi. Ben de iyi hadi bakalım bir video çekelim dedim. Epeydir çekmiyorduk. Astrolopların hepsi dışarıda.
Papatyalar kesildi, bu beyaz çiçekler çıktı ortaya.
Beyaz çiçekler. Onlar gecikti çıkmıyor. Geç açmışlar.
Şeylerden açmadı. Papatyalar kapattı ya.
Nektarın var mı?
Var var, üstü dolu maşallah. Ya. Şeftali bitti ya oğlum.
Şeftali bitti mi?
Şeftali sabah topladık ya beraber.
Oo bayağı bir nektarın varmış ya. Hep çamur giremedik şimdi.
Ha dur poşet getireyim ben.
Yumuşaklarından nektarın da. Evet şöyle bakalım. Evet. Anne bu tarafta var bayağı, gel.
Evet. Biraz alalım da gelsin.
Bu da bizim şekerimizi çıkartır ama meyveden bir şey olmaz. Bak böyle gir. Bak şuralarda büyük yumuşaklarına döndürerek kopart.
Nektarı mı? Ben hep şöyle yumuşaklarına bakıyorum ya, bak bak.
Çekme de.
Ha?
Şöyle bir tur dönder. Kopar. Şu araya gir.
Şu şeftali bak. Bir tane kalmış burada.
Şuraya gir şöyle. Bak yere düşmüş bir tane ya.
Hı hı.
Fatma armutları topluyor.
He ya, içeride kararacak zaten. Şeyi de batıyor şuna. Oo.
Şeftali bu sene iyi miydi baba?
Çok şeftali gidik ya.
Nektarın da var bayağı ha.
Şeftali iyi maşallah.
Nektarını budadım geçen sene vermedi de. Bak bunda da elma var üstlerde. Bak bu bildiğin şey anne. Yeşil elma hiç kırmızılaşmıyor herhalde.
Tamam mı? Sana mı şimdi haykıracak? Baba ay çok haykırıyor ya. Hı hı.
Yazlık armut da dökülmüş bayağı anne.
O işte onu tüm toplansın diyorum. İçeri saralsın. Araya gidiyor nasıl olmuş?
Yo, ağacın üstünde dursun dursun.
Ay hep dursun diyorum işte kötü oluyor.
Ha düştükçe alın.
Aman. Usandım ya.
İçeride daha çabuk hemen çürür.
Usandım toplamaktan ya.
Fazla toplama anne.
Hem yerli.
Sertleri toplama. Nektarının 1-2 haftası daha var. Daha irileşmesi lazım.
Kalanı alıyor yani.
Şu yumuşak mı anne? Bak hele şuna.
Ha, o gün arkadaşlar döküldü mü?
Şu.
Yok.
Şu.
Kaçtı onlar.
Şu başa bak.
Şunu alayım, iki tane, bir tane. Bir tane varmış. Sabah topladım ya, dursun baban yiyor.
Burada var. Ha.
Bunu alsın.
Armuda bakalım mı?
Nasıl dökülmüş ya. İnşallah şöyle.
Şu çekirdeği çamın dibine sokayım, çıkar belki.
Çıkar çıkar. İçeri yatmaya girdiler oğlum.
Heh. Elim çamur oldu da.
Ben açıyorum şöyle hep. Su akıyor mu şurada?
Bak hele ufacık ağaçta bile bu ceviz de tutmuş burada.
Aha. Benim ceviz mi bu?
He.
Ha.
Bak bu armut da kışlık değil mi?
Çekirdeği. Kışlık armut bu.
He.
Tony. Tony.
Çamlar sarmaşıklar iyi olmuş ya.
Kapattı. Bayağı kapattı bu taraf burayı. Hep öbür tarafı da kapattı. Arkadan taşıyor.
Oo, bu ağaçta da çok armut var.
Oo maşallah hep sararmış Mustafa. İnmezse olmaz oğlum bunlar ya. İçeride yemyeşil götürdüm, sapsarı oldular.
İşte ağacın üstünde bakalım.
Bak hemen düşecek bak.
Anne bak, daha bunlar sert daha.
Elime gel. Al işte sararmış bak.
Bak.
Bak kurtlanıyor artık. Kurt düşen armut ya bu.
Bak şunu bak, şunu alacaksın.
Evet bak. Bak kurtlanmış görüyor musun bak.
Elim çamur. Bir şey olmaz kurttan. Doğal. Dönder dönder, çekme. Heh. Yerdekileri topla yeter ya. Öbürleri dursun da.
Karınca girmiş. Yok poşetin içeri. Oh dışarı şey koyak da. Yarılanları. Bu hep karınca bunlar ayrı. Ya çıktı ya demin senin uyuyordu.
Heh, tavuklar buraya iyi olmuş.
Toprakta alsınlar minerallerini. Heh, tamam. Şuradan gidelim. Annem armut topluyor. Bizim buranın toprağı çok sert arkadaşlar. Hemen sertleşiyor. <clears throat> Topladın anne. Yerdekiler çürük mü?
Şey, karınca da onun şeyi ya tepelerinde.
Yıkarız.
Onları alayım da karınca boşalsın. Onları leğen alayım masaya koyarım dışarıda durur.
Ha, suyuna yık. Tamam. İçinde yok değil mi karınca?
Yok.
Şu büyüklerden birkaç tane kopartak mı?
Kopardım ya. Koparıp.
Dur bakayım.
Yemiyorlar ya, yukarı çıkarıyor da yemiyor. Hiç. Yemiyor.
Al.
Oh maşallah. Oh.
Bir de.
Bir tanesi yarım kilo geliyor.
Aynen. Onları da sidek karıncasını al da onları da alayım.
O dökülenlerden bir yumuşaktı Fatma, bir tane yedim.
Baba bu çok büyük olmuş ya.
E?
Büyük tut var da. Tut ağacı da güzel olmuş.
Hı hı.
Köpeği almaya geliyorlar.
Hangisi gelir? Ha, şimdi giden mi?
Demek ki
Ha.
<clears throat>
Bitti oğlum, bak görüyor musun?
ya bu nasıl tutmuş, ben böyle tutup görmedim.
Bayağı armut var.
Parmak gibi ya, parmak.
Bu tutun beyazını bulamadım. Beyazını bulsaydım var ya, bu aynı cins tutun. Beyazı yok.
Kuruyor.
Avusturya tutu bu. Tutu çok iri değil mi?
Parmak.
Ha. Getireyim anne poşeti.
Çamların dibine bir tane bak hele, ot kaldı mı? Dibin taşlarında.
Şu nektarın bak, arada dulda kalan ağaçlar meyvesi çok baba. Bir tek şu erik açıkta kalmış orada. O da bak şu çamlar büyüyünce var ya, buradaki hiçbir ağaç soğuk almayacak.
Çok sık. Çok sık, çok ağaçlar, çok sık.
İşte soğuk almazsa şu çamlar kurtaracak burayı.
Şura baksana, birbirine girdi hepsi.
Girsen hiçbir şey olmaz.
Geçen şu kayısının sağ tarafını aldım.
Ağaçlar birbirine girsen hiçbir şey olmaz.
Gel oğlum. Şuna altındakileri alalım. Sonra erik alayım. Nasıl götüreceğiz ya?
Daha var mı ki?
Yere döküldü ya, onları alayım da geleyim.
Ha. Onları bir tane leğene koysaydın da yıkasaydık.
Boşaltırım sonra.
Karınca olur poşetin içinde.
Yani bir şey olmaz ya. Onu şuraya dökerim. Onu sonra yeriz. Karınca gider leğenin içinde.
Hatta ben gideyim de kapıyı getireyim arabayla.
Patır patır bir rüzgar oldu mu patır patır geliyor aşağıya.
Bak bu dut ağacı da buradaki cevizleri korur ha soğuktan.
Şeyler geldi ya toplayanlar. Çok tenekesine böyle.
Bu seneye kadar hiç daha bu ağaç böyle büyük iri armut vermedi değil mi?
Aa, verdi, vermez olur mu? Rahmetli şeyin, Filiz'in öldüğünde bilmiyor musun sen? Annem gibi otururken masada koca kocaydı. Artık olmuştur dedi, bakmıyorduk. Daha çoktu. Bunda ne var ki? O sene yıkılıyordu yani.
Uzadık işte.
Bak yeşillendi, kuruyor diyordun, gördün mü?
Yok yeşillenir yeşillenir.
He, yukarı doğru verdi bak.
Şu tut ağacının da bu taraf cephesi boşalmış. Bu mu kesti?
Yok, yok anam, kuruyor ya, kesti. Kurudu da. Bak aradakiler gibi kurudu tüm şura.
İşte kuruyanları kesmeyin. Tekrar yeşerir onlar ya.
Nasıl yeşerecek oğlum?
Tabii.
Hep diyorlar yani kuruyor diye bunları, bu ağacı. Dün arkadaş diyordu, cumartesi gelen arkadaşlarım.
Evet.
Şöyle kıvrık kıvrık koca bir tut oluyor diye. Şöyle elmalarımlar.
Ha.
Tamam, bunları koyayım, karınca koyayım.
Kaç tane yavru köpek kaldı?
İki kendine herhalde işte. Bir dişi bir erkek koydu kendine. Şeye gidecekti de Samsun'a da onu göndermiyor şimdi. Bu gelenlere geri verecek.
Bu ceviz ağacı da burayı kapatırsa güzel olur. Evet. Durum şekil böyle arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Şeyde erik toplayalım oğlum.
Erik mi? Dur eriği de toplayak o zaman.
Altına dökülüyor ki çok.
Hadi eriği de toplayak da öyle kapat.
Toplayak da yensin bari.
Elim de çamur oldu da.
Hı hı. Çeşitli yıka da gel.
Şuradan gidelim.
Hı.
Bir şey olmaz.
Çiçeklere bak, iyi oldu. Bu sene de bura oldu çiçeklik tüm.
Elmanın dibindeler bak oradalar tavuklar.
Ha, iyi iyi yesinler.
Oo, burada da armut, bu armut büyümedi bu sene de büyür mü acaba daha?
Yok.
Büyür büyür.
Su da veriliyor ya, görüyorsun ya.
Hayır büyüyor da koca koca oluyor ya bu.
Artık şu elma tüm bu sene.
Ya armut çok diye. Şu kışlık elma. Daha bunun toplama zamanı var.
Bu da kışlık armut yok he.
Daha onun toplama zamanı var.
Daha tüm kızaracak bu.
Tabii tabii.
Maşallah nasıl güzel bak, görüyor musun?
Kıpkırmızı olacak daha.
Hiç yok gibiydi ya.
He.
Kışın.
Devrilen ağaçta kurtardık.
He ya bak bağlı da. Daha da bağlı kökleri.
Ortadan ikiye yarıldıydı ağaç bu arkadaşlar.
Ama şunu suyunu biliyor galiba, ben de unutmuyor.
Bu havayı köklendirme yaptık buna. Bir ay oldu mu? Bir ay gel.
Vermiş mi? Veriyor, veriyor.
Bir ay oldu herhalde.
Ha, yok istiyor, istiyor. Ki hemen büzüşür yoksa bunlar. Söylüyor ki de babana da.
Oradan kök vermesi lazım.
Sen de ver. Hı hı.
10. Aya doğru ki bakacağız, keseceğiz oradan.
Bugün bak gene şeyi, bir sürü acur topladım. Yine acurlara bak bugün. Dün sulandı ya. Bak bugün koca koca yine dolmuş maşallah.
Bayağı bir.
Sabah sabah değil.
Oo, erik hep dökülmüş ya.
Ana demek ki rüzgardan topladım ya sabahleyin, gördün ya.
Ha.
Anne şeylerden toplayak. Şöyle irilerden, yumuşaklardan.
Basma da. Deriler dökülmüş, yumuşaklar dökülen zaten.
He.
Kurtlu değil. Rüzgar dökmüş. Şunun güzellerine baksana yumuşadığına. Balkonda diliyordum kurusun diye. Bayağı hep yumuşamış Mustafa.
Bak arkadaşlar.
Ha, yumuşamış oğlum.
Büyüklerinden topla. Daha küçükler sert.
Nasıl büyükler Mustafa. Şunlar yerdekiler alayım.
Anne bunları kurutuyorlar değil mi?
He işte şimdi yukarıda diliyordum, görmedin ya.
Doğrayıp. He.
Hepsi de indim. Namazı kıldım indim.
O, sen o yabani eriği değil değil mi sen topladın?
Yok yok bundan. O da duruyor yukarıda. Maşallah domatesini göstersen Mustafa.
He. Oo.
Oh maşallah bak.
İkisi bir kilo gelir.
Gelir tabii. Bak bir tane maşallah.
Dur şöyle şunu koyayım elimden.
Hı.
Şöyle bakın arkadaşlar. Maşallah.
Arkada ikili bak.
Ne güzel kokuyor ya.
Bak bak. İkili bak şöyle bak.
Ne güzel kokuyor.
Öyle güzel kokar ya.
Adam stilleri iyi çıkmış ha.
Ay şunları toplayayım, iyi kızarmış. Oo maşallah hep kızarmış yine yine.
Adam stilleri iyi çıkmış.
Sos yaptım, acı sos aşağıda. Şu arkadan alalım istersen de. Arkada çok.
Gel. Aa burada.
Ben toplayayım da bari.
Bak burada varmış büyükleri ya.
Of, utandım toplamaktan. Ha her gün her gün ya. Bugün tüm arkadaşlara verdim. Topladım da. İyi oldu. Yediler hem koydum. Bunu açtı. Tamam mı?
Aç. Neyse kapatayım videoyu, burada uzun olmasın fazla.
Hı. Hı.
Kilabrolar da bayağı var değil mi sana?
Var var çok. Aşağıdaki lavuru unutmuşuk biliyor musun? Bidonların üstü örtülü.
He.
Köpeği almaya geldim.
Haydi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.